Dayanışma denince ilk akla gelen yetenekleri, deneyimleri ve olanakları birleştirerek birlikte hareket etmek, iş yapmak ve yardımlaşmaktır. Toplumsal dayanışmaya en iyi örnek ise ortak değerler ve amaçlar çerçevesinde kurulan derneklerdir. Özellikle kar amacı gütmeyen hasta dernekleri, o hastalık ile yaşamın zorluklarını paylaşan, tanı, tedavi yöntemleriyle hastalık yönetiminde üyelerine rehber olan ve hastaların sesi olarak güçlükleri hep birlikte yenmeye çalışan kurumlardır. Bu dernekler hastalığın Türkiye'deki bilinirliğini arttırmak, hastalıkla ilgili kamuoyunda bilinç oluşturmak ve hastalara ihtiyaç duydukları alanlarda destek olabilmek amacıyla M S hastaları, hasta yakınları, konunun uzmanı olan hekimlerin ortak çabalarıyla kurulurlar. M S'leri bir çatı altında toplayarak hastalığın her aşamasında tıbbi ve psikolojik rehber olmak bu derneklerin temel vizyonudur. Türkiye'de birçok şehirde dernekler bulunmaktadır. Bu dernekler dünya çapındaki bilimsel gelişmeleri de izleyerek edindiği bilgi ve birikimleri hasta ve hasta yakınlarıyla paylaşmaktadır. Bazı derneklerin verdiği desteklerin arasında sinirlerin düzenli çalışmasını ve bedenin hareket becerisini engelleyen M S için en temel ihtiyaç olan fizyoterapi ve rehabilitasyon hizmeti de görebilmekteyiz. Bunun yanı sıra hastalığın olumsuz psikolojik etkilerini azaltmak üzere psikoterapi ve hasta yakınlarına yönelik grup terapi seansları da uygulanabilmektedir. İş hayatında da sorunlara yol açabilen M S hastalığına dair hukuki danışmanlık desteği de derneklerin destekleri arasında yer almaktadır. Ayrıca dernekler hasta doktor buluşmaları şeklinde bilimsel toplantılar düzenleyerek hasta ve hasta yakınlarının ilk elden ve doğru bilgi kaynakları ile aydınlatılmasını ve deneyimlerin paylaşılmasını sağlamaktadır. M S farkındalık ayı olan Mayıs ayında ise M S günü aktiviteleri gerçekleştirmektedir. Diğer taraftan hastaların kendilerini ifade etmelerini, yalnızlıktan kurtulmalarını ve duygularını çekinmeden ortaya koymalarını sağlamak üzere yoga, nefes terapisi, yaratıcı drama, resim ve müzik kursları gibi zihin ve bedeni rahatlatan ve sanatın iyileştirici gücünün etkili olduğu sosyal aktiviteler düzenlenmektedir. Özetle hastalar bu derneklerden gerek tıbbi, gerek psikolojik, gerekse kişisel gelişim yönlerinden hayat kalitelerini yükseltecek hizmetler almaktadır. Etkinliklere katılarak sosyal hayattan kopmadıkları gibi hastaların gündelik hayata uyumları kolaylaşmaktadır. Birbirlerini dinlemeyi, anlamayı, paylaşmayı, birlikte üretmeyi öğrenmekte ve böylece dayanışmanın önemini kavramaktadırlar. Bu hastalıktan dolaylı olarak etkilenen hasta yakınları ile gönüllüler de bu dayanışmanın ayrılmaz birer parçasıdır. Her M S'linin M S'i kendine özeldir. M S'inizle ilgili tüm kararları sizi takip eden doktorunuzla beraber vermeniz çok önemlidir. Hikayende M S varsa doktorun hep yanında.